Onur Market'in Halkalı Kiptaş bloklarındaki şubesindeyiz. Söyle Kazan başladı diyoruz. Bugün de kazandıracağız. O halde hemen başlayalım. Buyurun dostlar. Ercan dedim, Mercan Hanım beni az kalsın dövecekti. Niye Mercan dedim diye. Yolda mesela arkadaşlarım bağ Erol, Erol bağırıyorlar, hiç umurumda değil. Ama evde hanım Erol diyor, buyur kardeşim diyorum, ne istiyorsun emret diyorum yani. O derece. İzdon brekes kamara brejnevijna kakosu pilis kanki canbazla biliriz. Söylemeye çalış.
Ingo Biroski. John Man.
İzdogrese kamerayı.
İzdombrece Kapacak Canbaz.
İskon Preşin Amara Preşin.
Mutfak sizin, dükkan sizin, şarkılar sizin, e, mikrofon sizin. Söylerseniz bin lira sizin. Bir sonraki şubede görüşmek üzere. Hepinizi Söyle Kazan'a beklerim. Ben kaçtım, hoşça kalın.
Onur Market'te dükkan sizin. Onur Market'te dükkan sizin.